Efendim ben tam teşekküllü tarım işçisi Muzaffee Uzunkaya. Şimdi burada kullanacağımız cihazları tanıtayım. Bu kirinti deriz buna. Bununla büyük şeylere, otları, şeylere, tikenleri falan keseriz. Testere, budama testeresi, dip köklerini falan almak için, ışkınları falan almak için de kullanırız. Bu bıçkı. Bıçkı, bununla ince ışkınları alırız. Yani parmak kalınlığında falan ışkınları alırız. Bu testere. Bunda daha parmak kalınlığından daha büyük, biraz daha büyük ışkınları alırız, keseriz. Budama makası. Ben kendi kendime şu lakabı taktım. Yağmurda ve karda çalışan adam derler bana. Ben kendime böyle lakap taktım. Başladı. Biraz sonra faaliyetlerimize başlayacağız. İkinci videoda görüşürüz.